Merhabalar arkadaşlar. Sizler için hazırlamış olduğumuz on iki adet görsel, mantık, zeka soruları çözmek için hazır mısınız? Her soru için size on beş saniye zaman verilmiştir. Her sorunun cevabını not alın. Video sonunda tüm cevaplara ulaşabilirsiniz. Soru bir. Elinizde tek bir kibritle karanlık bir odadasınız. Odada bir gaz lambası, bir şömine ve bir de mum bulunuyor. Önce hangisini yakarsınız? A. Gaz lambası, B. Kibrit, C. Mum, D. Şömine. Soru iki. Evin bahçesindeki çimenler her gün bir önceki günün iki katı kadar büyüyor. Çimenler on günde bahçenin tamamını kapladığına göre kaçıncı günde yarısını kaplayacak kadar büyür? A. altı, B. yedi, C. sekiz, D. dokuz. Soru üç. Bir raket ve bir topun toplam fiyatı bir nokta on kuruş. Raket toptan bir T L daha pahalıdır. Bu durumda topun fiyatı ne kadardır? A. sıfır nokta on T L, B. sıfır nokta elli T L, C. bir T L, D. bir nokta on T L. Soru dört. Soru işareti belirtilen yere hangi sayı ya da rakam gelmelidir? bir eşittir beş, iki eşittir yirmi beş, üç eşittir yüz yirmi beş, dört eşittir altı yüz yirmi beş, beş eşittir soru işareti bırakılan yere hangi sayı ya da rakam gelmelidir? A. üç bin yüz yirmi beş, B. yetmiş beş, C. yirmi beş, D. bir. Soru beş. elli ile yüz arasında kaç adet dokuz rakamı mevcuttur? Bulabilir misiniz? A. beş, B. dokuz, C. on dört, D. on beş.
Soru altı. Anahtar hangi numaralı kapıyı açar? A bir, B iki, C üç, D dört. Soru yedi. Resimde kaç hayvan görüyorsunuz? Dikkatli bakın. A beş, B sekiz, C on bir, D on üç. Soru sekiz. Büyük resme yukarıda baktığınızda nasıl görünür? A bir, B iki, C üç, D dört. Soru dokuz. Aşağıdaki işlemde soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? A on iki, B yirmi bir, C yirmi sekiz, D otuz sekiz. Soru on. Yukarıdaki şekilde soru işareti yerine gelmesi gereken sayıyı bulabilir misiniz? A üç, B altı, C yedi, D dokuz. Soru on bir. Kahve fincanlarından önce hangisi dolar? A dört, B beş, C yedi, D dokuz.
Soru on iki. Aşağıdaki resimde şifreli olan bir kural doğrultusunda oluşturulmuş soru işaretleri yukarıdan aşağıya doğru olacak şekilde okunursa hangi kelime çıkar? A. Helva, B. Yemek, C. Armut, D. Kalem. Kendinizi nasıl tanımlarsınız? Hazır cevaplıyım, derin bilgiye hakimim, görsel hafızaya sahibim, mantık yürütürüm. Soruların cevaplarını öğrenmek ister misiniz? bir B kibrit, iki D dokuz, üç B sıfır nokta elli T L, dört D bir, beş D on beş. altı C üç, yedi D on üç, sekiz C üç, dokuz D otuz sekiz, on B altı. on bir B beş, on iki C armut. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi memnun edersiniz.